Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Ruslar şimdi yandı diyoruz. Neden? Rus uçaklarına kötü haber. Evet, Savunma Sanayi Müsteşarı Sayın İsmail Demir müjdeler sıraladı. Hep ağzından bal damlıyor deriz ya insanın. Sayın hocamız bugünler öyle gerçekten. Bizleri sevindirdi. Kendisi tabii ki sevinçli. Bütün mazlumlara, dünyaya müjdeyi sıraladı. Niye? İstikbal göklerdedir. Bu söz boş bir söz değil. İstikbal göklerde. Irak'ı, Lübnan'ı ve İran'ı görünce özellikle diğer ülkeleri, Suriye'yi ve talan edilen ülkeleri ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıkıyor. Evet, Suriye özellikle şu anda Rusların işgali altında. Bildiğiniz gibi bizler de orada mazlumları korumaya çalışıyoruz. Dünyada demokrasinin ve insanlığın kitabını Türkiye yazıyor. Sayın hocamız gerçekten dedim ya güzel haberleri veriyor ve bizi sevindiriyor. Geleceğimiz adına, çocuklarımız adına seviniyoruz. O ay yıldızlı bayrağa gönül vermiş her yürek bu müjdelere sevinir. Çünkü biz izzetimize, onurumuza ve bağımsızlığımıza çok düşkünüz. Hele hele bir savaşta hiç, evet, kedi aslana boğdurulur dediler ya, işte aynı şekilde yüksek hava teknikleri, uçakları ve mühimmatlar olan ülkelerin son döneme damga vurduğunu gördük. Türkiye bu tehlikeyi görse de milli ve bağımsız bir politikaya darbeleri aşarak geldi ve darbelerden temizlenen, özellikle bu ajanlardan temizlenen düzenden sonra hızlı bir şekilde ilerlemeye başladık. FETÖ'nün ve diğer unsurların bastırılmasıyla Türkiye büyük bir sıçrama oluşturdu. Hem sınır ötesi harekatları güçlü ve çevik bir şekilde yapar oldu, hem de silahları hızlı ve seri olur oldu. 50 senede 60 senede Rusya'nın aldığı mesafeyi biz ise 6-7 senede aldık. Gece gündüz çalışarak Türkiye'nin milli birliğini, Türkiye'nin namusunu, geleceğini, özgürlüğünü korumak için silahlanmalıyız. Biz barış için silahlanan asil bir devletiz. Şimdi sizlere Hisar O'dan bahsetmek istiyorum. Hisar O'nun menzili arttırıldı dendi. Libya ve Suriye'deki deneyimler ışığında 25 kilometre etkili menzili vardı. Bunun 30 kilometre, 32 kilometre olduğu düşünülüyor. İnşallah daha da çoktur. Evet, Hisar O Plus'la üretim bandı oluşturuldu. Hisar A'dan Hisar O'ya direkt üretimi istendi. Çünkü yüksek mesafe için gerekliydi. Hisar A'larda tabii ki envanterde olanlar ve Sungurlar'da hazır oluyor. Yani teslimatlar başlıyor. Ayrıca Siper'in ikinci testinin de bu sene içerisinde olacağı müjdesi bizleri iyice tabii ki sevince boğdu. 2023 diye işaretlenen Siper'in benim tahminimce 2022'de geleceğini görüyoruz. Evet, buradaki güzel gelişme işin hızlı yürümesi ve Türkiye'nin havadan gelecek saldırılara karşı durumunun çok ciddi ve kritik olması.
Çünkü çevremizde uçaklarını yığan emperyalist ülkeler var. Türkiye'nin bu yönde çevik ve hızlı olması gerekiyor. Sayın Demir şunu söyledi. Dedi ki biz dedi hiçbir şeyi ne abartıyoruz ne eksik söylüyoruz. Biz olanı konuşuyoruz. Biz tabii ki bu net ve objektif tavrımızdan dolayı çok takdir görüyoruz. Çalışmalarımız takdir edici. Özellikle yakın dönemde 5 sene içerisinde çok çeşitli savaş araçlarını satar olacağız. Sahadaki başarıları zaten bizlere çok büyük bir prim kazandıracak. TÜRK savaş sanayinin, savunma sanayinin geldiği noktada gerçekten önemli ve gerçekten güzel ve etkili bir dönem. Şimdi sizlere ifade etmek istediğim husus şu. TÜRKİYE küresel güç olacak dedi. Türkiye'nin küresel güç olması işte böyle sağlanıyor. Düşünün, hava savunma sistemleri, bunun yanında etkili menzile sahip evet füzeleriniz ve geliştirilen menzile arttırma imkanı olan füzeleriniz sizlere güç sağlıyor. TÜRKİYE uçak gemisine kavuşacak dedi. Asıl evet TCG Anadolu tamamıyla bir uçak gemisi değil, bir çıkarma, bir harekat gemisi gibi bir şey ama uçak gemisi bambaşka bir şey. Sayın Demir'den o müjde de geldi. Uçak gemisine karşı olanlar var, isteyenler var, riskli bulanlar var. Ama gördüğünüz gibi uçaklar geminin üzerinde istenilen bölgeye bir üs gibi taşıyarak harekat yapabiliyor. Bunun örneklerini Suriye harekatında, Irak'a yapılan harekatlarda gördük. Ruslar ve Amerikalılar bu yönde tabii ki Rusların bu yönde teknolojisi gelişmese de aslında Ruslar bölgeye kara güçleriyle giderek bir şeyler çeviriyorlar. En son tabii ki Çin de böyle bir yola girdi. Rusya'da özellikle gemi teknolojisinde bir Amerika değil veya bir İngiltere değil, bir Almanya değil. Bunu içtenlikle söylüyorum. Şimdi ifade etmek istediğim husus şu. Çin yıllardır çalışıyor ve hala bir şey oluşturamadı. Çin yıllardır didiniyor, hala bir şey oluşturamadı. Gerçekten bu çok önemli bir anekdot. Çünkü TÜRKİYE artık hızlı ve seri bir şekilde önemli adımlar atıyor. Gördüğünüz gibi yeni yapılacak olan milli muharip uçağımız bu savaş gemilerinde olacak demek ki. Şimdiden hızlı bir seri üretim için alan, tersane, çalışma, etüt, her türlü Ar-Ge çalışması, kapsayıcı ve güçlü bir çalışma gerekiyor dedi Sayın Demir. Sadece bunun bir demir yığını ve demir yığını birleştirerek oluşturduğunuz bir gemi olarak düşünmeyin. Beton ve demirden oluşan bir yapı değil. Birçok aksama, birçok kapsayıcı özelliğe sahip olması lazım. TÜRKİYE zaten elektronik ve dijital harp sanayinde geldiği seviyeyle gıpta ettiriyor. Savaş gemisi ve uçak gemisi, bunun yanında amfibi hücum gemileri Türkiye'ye güç katacak. Üç tarafı denizlerle olan bir ülkenin deniz kuvvetlerinin çok daha güçlü olması gerekiyor. TÜRKİYE belli kuvvetlerini modernize ederek önemli güç kazandı. Hem hava savunma sistemleri hem de elektronik harp sistemleriyle TÜRKİYE çok önemli bir kuvvet çarpanı. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiltere'nin bu saltanatlarına son verecek Çok daha farklı ve güçlü bir uçak gemisi yapma imkanımız var mı? Var. İnşaat sektörü, her türlü imalat ve özellikle şimdiye kadar ürettiğimiz insansız hava araçları, her türlü radar, elektronik araç ve gereçler bizlere bunları yapabileceğimizi gösteriyor. Mühendislik harikası, kendi mühendislerimize güvendiğimizde ne harika işler çıkaracağımız biliniyor. İşte bu yüzden Türkiye'nin bu çalışmaları hızlı ve seri olmalı ve bu çalışmaları destekleyen siyasi irade her daim daim kalmalı. Çünkü başka bir irade bunları dış güçlerin etkisiyle durdurmak ve pasifize etmek isteyebilir. Buna karşı Türkiye'nin özellikle savunma sanayini güçlendiren bu yönetiminin çok önemli bir payı var. Evet, uçak gemisi gerekiyor. Sayın İsmail Demir'in bu müjdesi de Hisar'a evet teslimata başlıyoruz. Şimdiden bizi Suriye için sevindirdi. Siper 2022 gelmeden bir test daha yapacağız deyince hemen aklımıza 2022 veya daha deli bir proje 2021'in sonu mu olabilir? Olamaz, yetişmez ama 2022'nin sonu evet yetişebilir. Bu da çok önemli bir anekdot. Bunun yanında Sungurlar yakın hava savunma sistemi, özellikle Stinger'in biraz daha gelişmişi değerli arkadaşlar. Sungurlarla da çok önemli bir avantaj yakalayacağız. Şimdi gel gelelim Türkiye'nin küresel güç olma sözüne. Sayın İsmail Demir, milli muharip uçaklarımız, özellikle uçak gemisi, çıkarma amfi gemileri, modernize edilmiş denizaltılar ve bunun yanında elimizdeki füze sistemlerinin menzillerinin arttırılması ve bunların motorlarını üretir olmamız, Ukrayna'dan bu motor teknolojisini çok iyi öğrenip hızlı bir şekilde kendi milli üretimimizi yapmamız çok önemli. Şimdiden biz F-16'larımızın havadan karaya kullanılan SOM-J füzelerini ve akıllı ve kendin at unut mantığıyla çalışan bu füzelerin motorlarını Fransa'dan aldığımız T-40 motorlarının benzerlerini üretmeye başladık. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Evet, küresel güç olmaya doğru ilerliyoruz. Sayın Demir'e ve tüm ekibine teşekkürler. Türkiye tehlikeyi gördü ve gereken adımlar atıyor. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye. Görüşmek üzere.